Yani oturup hani iş arıyorum deyip sadece Indeed'den başvurmak değil iş bulmak. Biraz zamanla beklentilerini zamana yayarlarsa çok mutlu olacaklarına inanıyorum.
Peki öğrenciler geldi. E, iş bulmak tabii ki en büyük korkuları ve böyle en büyük tedirginlikleri. Allah'ım gideceğim, iş bulabilecek miyim, nelerle karşılaşacağım? İş bulma noktasında Eli'yi tercih eden öğrencileri neler bekliyor desem.
Şimdi her sene aslında biraz biraz üstüne koymaya çalışıyoruz. Yani iki sene önceki öğrenciyle bu sene öğre- arasındaki öğrencinin hani şeyleri, tecrübeleri farklıdır. Her sene biraz daha biz de kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Şu dönem öğrencilere yaptığımız yardım olarak ben bu konuda sorumluyum. Eee, şimdi kimseyi bireysel olarak yönlendiremem bir yere ama ne yapabilirim? Mesela ulaşamadıkları fabrikalar veya çalışmak istedikleri bir yer varsa genelde söylüyorlar. Zaten biliyorsun yani büyük belli başlı yerler. Genelde onlarla kontak kurmaya çalışıyorum. Okulumuza gelip davet ediyorum. İş görüşmesi yapması için öğrencilerle. Yani ayda bir kere veya iki kere işte bizim okulumuzda herhangi bir fabrika, herhangi bir havaalanı olur, herhangi bir büyük iş yeri, işveren en az on kişi, on beş kişi hani işe alabilecek bir büyüklükte bir iş yeriyle kontağa geçiyorum. Bizim okula gelmelerini rica ediyorum. Ve gelip de gerçekten on beş, on beş kişi, yirmi kişi, bazen yirmi beş kişi alıyorlar. Yani grupta da paylaşıyorum. Çok güzel bir eli app'imiz var. Bulduğum zaman hemen paylaşıyorum. Diyorum ki bugün iş günü olacak. Aşağıda basement'ta buluşalım. Öğrenciler C V'lerini alıp geliyorlar. Hepsiyle, gelen öğrencilerin hepsiyle iki dakika, üç dakika interview yapıyorlar. Beğendikleri öğrenciyi alıyorlar. Ha, bir tanesinde bulamadılar iş, o şey olmadı diyelim. Bir sonrakinde tekrar iş bulma şansları var. Onun yanı sıra zaten kendileri de başvurduğunda çok zor olduğunu düşünmüyorum. Biraz atak olmak gerekiyor. Yani burada maksimum en fazla bulamayacağınız iş bir ya da iki aydır. O da alışma sürenizi üstünden atana kadar. Onun dışında hani böyle girişken olup konuşup, yani çok da girişken olmanıza da konuştuğunuz <laughs> takdirde iş bulamayacağınız bir yer yok. Çünkü her yerde iş, işveren var yani. Hani çok zor değil bence iş bulmak konusu.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.